Sayın seyirciler, kepçe operatörü öyle büyük bir hata yaptı ki yıkımı izleyenler gözlerine inanamadı. Evde oturanlar neye uğradıklarını şaşırdı.
Yıkımı planlanan, boşaltılan bina buydu. Ancak kepçe operatörü hızını alamadı. Yandaki sağlam binayı da yıktı.
O kepçenin operatörünün sabıkalıymış zaten. Bu İstanbul'dan Adana'ya Prag üzere gelen pilot yok mu? Oymuş. Operatör olmuş. Get House mu oynuyor kardeş? Tam yemek yiyorum. Kepçeyi çorbaya daldırdım. Kepçe evin içinden içeri girdi. Benim enişte kepçe operatörü. Önce o şaka yapıyor sandım. Duvardaki falan böyle kırıklara falan gülmeye başladı. Dedik hani onun bir tatlı şımarıkları olabiliyor öyle. Yolda böyle görünce de üzerime sürebiliyor yani. Ama ikinci defa girince anladım ki bu benim enişte değil. Kafamı dışarı bir çıkardı. Millet çekirdek çitliyor, bir de tempo tutuyorlar. Dellendim ama. Firma zararı gidereceğiz deyip yirmi paket koli bandı göndermişler. Kardeş taş taşı tutmuyor ki. Hayır bir de green kartım yok. Yaralansaydık ne olacak? Kepçe makinesinden davacıyım.